Sigortayeri İş Ortaklığı programıyla ürünlerinizi sigortalı satar, çok kazanırsınız. Rekabet gücünüzü artırır, müşteri memnuniyetinizi katlarsınız. Hem de tüm bunları dükkanınızda yaparsınız. Peki ama nasıl?
Teşekkür ederim.
İhtiyacınız olan tüm bilgiler burada. Föylüğün içinden açık halde çıkan föylüğün kulaklarını katlayın, deliklerden içeri geçirin. Föylüğün arkasındaki ayakların arasına notluğu yapıştırın. Kalemleri notluğun yanındaki boşluğa yerleştirin, föyleri föylüğün içine yerleştirin. Çift taraflı cam etiketinin koruyucu tabakasını çıkarın, camın üzerine yapıştırın. Şeffaf etiketlerin bir kısmını yapışkan ve ipi kullanarak dikey yüzeylerde uygulayın.
Canım, açık renk koltuk almak istemiyorum, leke oluyor.
Ama hayatım, evdeki mobilyalarımız da açık. Bunlar daha uyumlu olmaz mı?
Küçük şeyler canınızı sıkmasın. Ürünlerimiz sigortalı. Bakın.
Gerçekten yanma, sökülme, lekelenme gibi durumlara karşı sigortalı mı? Mum, sigara gibi yanıcı maddelerin oluşturduğu hasarlar? Peki ya çocuklardan gelecek zararlar? Sökülme, yırtılma, duman lekesi?
Evet evet. Duman, kir, pas, sökülme hepsine karşı sigortalı. Hem ayda sadece dokuz doksan T L.
Peki bu sigorta hizmetini kim sağlıyor?
Aktif Bank güvencesiyle sigortanın yeni adresi Sigortayeri.
Artık karar vermemiz gereken tek şey modeli.
Herhangi bir hasar durumunda dört yüz kırk dört on elliyi aramanız yeterli. Tüm işlemlerinizde Sigortayeri destek hattı ilgilenecek.
Sigortayeri iş ortağı olmak da, ürünlerinizi sigortalı satmak da işte bu kadar kolay. Siz de Sigortayeri iş ortağı olarak hiçbir ek işleme girmeden rekabet gücünüzü arttırabilir, müşteri memnuniyetinizi katlayabilirsiniz. Daha fazla tercih edilmek, daha fazla kazanmak için bu fırsatı kaçırmayın.